Merhaba arkadaşlar. Ee, yükümüze yanaşmaya kaldırdılar. Yükümüzü saracağız şimdi. Sabah beş diyorduk ama saat ikide uyandırdılar. Abi sen yanaş dediler. Yanaşacağız şimdi. Yükümüze bir saat falan sürer yüklememiz. üç gibi, üç buçuk gibi çıkarız buradan. İznik'e doğru yolumuzu alırız. Uyumuşuz bir iki saat. Evet, şuraya yanaşacağız. Ee, yanaştıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, yanaştık, yanları açtık. Ee, abi dediler çıktıkça dolduracaklar arabaya. Artık bir saat mi sürer, iki saat mi sürer? Arabamız da bu. Renault dört yüz yirmi römorklu. Ee, kusura bakmayın, video, e, acemiyiz daha. Yani nasıl hareket edeceğimizi daha tam şey yapamadık. Ee, biraz karışık olabilir videolar. İdare edin artık. Acemilik. Şu sağ tarafı açıp sol tarafı, sağ tarafı açmışken şurada Romork'un üst ledlerine giden kablo kopmuştu, onu da tamirleyeyim hazır açmışken. Evet, tekrardan görüşeceğiz. Günaydın arkadaşlar. Ee, akşam yanaşmıştık sabaha karşı üçte. Ee, makinede arıza çıkmış. Arabamızın yarısı yüklendi. Yarısı yüklenemedi. Yapılmış makine de öğleni bulur buradan çıkmamız. Bir, bir, bir buçuk kapak falan boşluğumuz var. Ee, biz de kahvaltılık bir şeyler aldık. Kahvaltımızı yapalım.
Yani bu kötü oldu bizim için. Öğlen de buradan çıksak altı saat sürse yedi gibi sekiz gibi oradayız nasipse. İnşallah bugün indirebiliriz. Ve tekrar yükümüzü sarabiliriz. Tabi indirirsek, abi indiririz dediler ama ee, göreceğiz. Bir çıkalım da. Kötü oldu bizim için. Çıksaydık dörtte ee, şu an İznik'te boşaltıyor olurduk. Yani bu bizim için bir sıfır eksi oldu. Bardağımızı alalım da içeriden taze çayımızı alalım. Bu şekilde arabamızı yüklü. Kahvaltımız da oraya kadar yüklü. Böyle kahvaltımızı yapalım. Tekrardan görüşürüz.